D E H B ile yaşamak, odaklanma, dürtüleri yönetme ve görevleri tamamlama gibi zorluklarla birlikte günlük yaşamı bunaltıcı hale getirebilir. Bu mücadeleler ilişkileri, üretkenliği ve özgüveni etkileyebilir. Ancak D E H B yalnızca bir dizi engelden ibaret değildir. Doğru stratejilerle benzersiz güçlerin kilidini de açabilir. Bu videoda semptomları hafifletmeye, odaklanmayı keskinleştirmeye ve zihinsel berraklığı artırmaya yardımcı olabilecek altı doğal takviyeyi paylaşacağız. birinci Omega üç yağ asitleri, beyin güçlendiriciler. Omega üç yağ asitleri, özellikle balık yağında bulunan E P A ve D H A türleri, beyin sağlığının korunmasında ve bilişsel işlevlerin optimize edilmesinde kritik bir rol oynar. Bu esansiyel yağlar, beyindeki hücre zarlarının temel bileşenleridir ve etkili nörotransmitter sinyallemesine yardımcı olur. Araştırmalar, dehbli bireyler için omega üçlerin odaklanmayı geliştirmeye, hafızayı güçlendirmeye ve hiperaktivite semptomlarını azaltmaya yardımcı olabileceğini öne sürüyor. Bunun arkasındaki bilim basittir. Daha iyi beyin iletişimi, daha net düşünmeye ve daha kontrollü davranışlara yol açar. Bunların her ikisi de dehbi yönetmek için çok önemlidir. Günlük yaşamda dehb çoğu zaman dikkat dağıtıcı unsurların ve dürtüselliğin olduğu sürekli bir çekişme gibi hissedilir. Bu da üretkenliği, ilişkileri ve duygusal sağlığı olumsuz etkileyebilir. Daha iyi beyin fonksiyonunu destekleyerek omega üçler kaosu sakinleştirmeye yardımcı olarak daha kasıtlı ve odaklanmış eylemlere olanak sağlayabilir. Görevlerinizi olan kesintiler olmadan tamamlayabildiğinizi veya kararlarınızın daha fazla kontrol altında olduğunu hissettiğinizi hayal edin. Bu, omega üçleri rutininize dahil etmenin potansiyel etkisidir. Bu faydalardan en iyi şekilde yararlanmak için haftada birkaç kez diyetinize somon, uskumru veya ceviz gibi omega üç açısından zengin gıdalar eklemeyi deneyin. Balık hayranı değilseniz, yüksek kaliteli balık yağı veya yosun bazlı takviyeyi düşünün. Günde en az bin miligram kombine E P A ve D H A almayı hedefleyin, çünkü bu dozajın gözle görülür sonuçlar ürettiği gösterilmiş. Zararlı kirletici maddelerden kaçınmak için saflığı onaylanmış takviyeleri seçmeyi unutmayın. Tutarlı kullanımla odaklanma, zihinsel netlik ve hatta duygusal düzenlemede ince ama anlamlı gelişmeler fark etmeye başlayabilirsiniz. İkinci magnezyum, gevşeme minerali. Magnezyumun sıklıkla gevşeme minerali olarak adlandırılmasının iyi bir nedeni vardır. Nörotransmitterleri düzenleyerek ve beyindeki aşırı aktiviteyi azaltarak sinir sistemini sakinleştirmede hayati bir rol oynar. Dehbli bireyler için bu, daha az huzursuzluk hissi, daha az kaygı ve daha fazla sakinlik anlamına gelir. Magnezyum eksiklikleri şaşırtıcı derecede yaygındır ve artan sinirlilik, konsantrasyon güçlüğü ve uyku sorunlarına yol açabilir. Bunlar, dehb'de halihazırda mevcut olan zorlukları yoğunlaştırabilen semptomlardır. Günlük yaşamda bu sorunlar bir hayal kırıklığı döngüsü yaratabilir. Örneğin, yetersiz uyku, gün içinde odaklanmayı ve dürtüselliği kötüleştirirken, artan kaygı geceleri sakinleşmeyi zorlaştırabilir. Magnezyum seviyelerini hedef alarak bu döngüyü kırmaya yardımcı olabilir ve daha iyi duygusal ve bilişsel denge için bir temel oluşturabilirsiniz. Güne daha az heyecanla ve daha fazla netlikte girdiğinizi hayal edin.
Bu, magnezyumu rutininizin tutarlı bir parçası haline getirmenin potansiyel faydası. Magnezyumun diyetinize dahil edilmesi basittir. Ispanak, badem, kabak çekirdeği ve bitter çikolata gibi yiyecekler bu temel mineral açısından zengindir ve öğünlere veya atıştırmalıklara kolayca eklenebilir. Daha hızlı sonuçlar arıyorsanız veya önemli semptomlarınız varsa, glisinat veya sitrat gibi magnezyum takviyeleri iyi emilen seçeneklerdir. Günde üç yüz dört yüz miligram'lık tipik bir dozaj çoğu yetişkin için etkilidir. Ancak herhangi bir takviyeye başlamadan önce bir sağlık uzmanına danışmak her zaman iyi bir fikirdir. Düzenli kullanımla uykunuzun iyileştiğini, sinirliliğin azaldığını ve genel olarak sakinlik hissinin arttığını fark edebilirsiniz. Bu da günlük D E B zorluklarıyla başa çıkmanızı kolaylaştırır. Üçüncü çinko, dürtü denetleyicisi. Çinko, dikkat ve dürtü kontrolü için kritik bir nörotransmitter olan dopaminin düzenlenmesinde önemli bir rol oynayan önemli bir mineraldir. D E B'li bireyler için dengeli dopamin seviyelerini korumak hayati önem taşır çünkü odaklanma ve düşünceli kararlar verme yeteneğini doğrudan etkiler. Çinko eksikliği, dikkatsizlik, hiperaktivite ve dürtüleri yönetmede zorluk gibi yaygın D E B semptomlarını şiddetlendirebilir ve günlük zorlukların üstesinden gelmeyi daha da zorlaştırabilir. Bu eksikliğin giderilmesi, beynin bilgiyi işleme ve dikkat dağıtıcı şeylere tepki verme şeklini önemli ölçüde iyileştirebilir. Günlük yaşamda dürtüsellik, konuşmaların sık sık kesintiye uğramasına, aceleci kararlara veya görevlere bağlı kalmada zorluklara yol açabilir. Bu davranışlar genellikle ilişkileri, üretkenliği ve hatta öz saygıyı etkileyen bir dalgalanma etkisi yaratır. Yeterli çinko seviyelerini sağlayarak daha iyi dürtü düzenlemesini destekleyebilir ve yüksek talep gerektiren durumlarda odaklanma yeteneğinizi geliştirebilirsiniz. Bu değişim yalnızca performansınızı değil, aynı zamanda günlük sorumlulukları yerine getirme konusundaki güveninizi de geliştirerek daha büyük bir kontrol duygusunu geliştirebilir. Diyetinize çinkoyu dahil etmek basit ve etkilidir. Nohut, dana eti, kabak çekirdeği ve kabu fıstığı gibi yiyecekler öğünlere veya atıştırmalıklara kolaylıkla eklenebilecek mükemmel doğal kaynaklardır. Takviye almayı seçerseniz, potansiyel yan etkilerden kaçınmak için yetişkinler için günde sekiz on iki miligram'lık güvenli bir doza sadık kalın. Vücut tarafından daha iyi emilen çinko pikolinat veya glukonat gibi yüksek kaliteli çinko takviyelerini arayın. Tutarlı bir çabayla, dürtüsel davranışlarda bir azalma olduğunu ve görevleri ve etkileşimleri yönetmeye yönelik daha yumuşak, daha odaklanmış bir yaklaşımı fark ederek kendinizi daha ayakları yere basmış ve kontrol sahibi hissetmenize yardımcı olabilirsin. Dördüncü demir, enerji ve odak arttırıcı. Demir, odaklanma, motivasyon ve bilişsel performansla doğrudan bağlantılı bir nörotransmitter olan dopaminin üretiminde önemli bir rol oynayan çok önemli bir besindir. Demir seviyeleri düşük olduğunda beyin, optimal dopamin aktivitesini sürdürmekte zorlanır ve bu da dikkatsizlik, zihinsel yorgunluk ve motivasyon eksikliği gibi yaygın D E H semptomlarını kötüleştirebilir. Bu eksiklik çoğu zaman fark edilmez ancak bilgiyi ne kadar etkili bir şekilde işlediğiniz ve günlük sorumluluklarınızı ne kadar etkili bir şekilde yönettiğiniz üzerinde derin bir etkiye sahip olabilir. D E B'li bireyler için düşük demir seviyeleri, Basit görevlerin bunaltıcı olmasına neden olarak ertelemeye veya sık sık dikkatin dağılmasına neden olabilir. Bu sorunlar yalnızca üretkenliği etkilemekte kalmaz, aynı zamanda bir hayal kırıklığı ve düşük güven döngüsü de yaratabilir. Yeterli demir seviyelerinin yeniden sağlanması, odaklanmayı geliştirmeye, enerjiyi sürdürmeye ve günlük zorlukların üstesinden daha kolay ve verimli bir şekilde gelmek için gereken zihinsel berraklığı artırmaya yardımcı olabilir. Vücudunuzun yeterince demir almasını sağlamak için diyetinize yağsız kırmızı et, fasulye, mercimek ve zenginleştirilmiş tahıllar gibi demir açısından zengin gıdalar ekleyin. Vejetaryenler için bitki bazlı demir kaynaklarını portakal veya dolmalık biber gibi C vitamini açısından yüksek gıdalarla eşleştirmek emilimi önemli ölçüde artırabilir. Bir eksiklikten şüpheleniyorsanız veya hızlı bir takviyeye ihtiyacınız varsa, demir takviyesi almayı düşünün, ancak sisteminize aşırı yüklenmeyi önlemek için her zaman uygun dozajlar için bir sağlık uzmanına danışın. Tutarlı beslenme ayarlamaları veya takviyeleri ile enerjinin arttığını, odaklanmanın arttığını ve günlük yaşamın taleplerini karşılama konusunda daha dengeli bir yaklaşım fark edebilirsiniz. Beşinci Litiyane, zihin için doğal sakinlik. Yeşil çayda doğal olarak bulunan bir amino asit olan litiyane, uyuşukluğa neden olmadan rahatlama durumunu destekleme yeteneğiyle ünlüdür. Alfa beyin dalgası aktivitesini uyararak zihnin sakin ancak uyanık bir duruma ulaşmasına yardımcı olur. Bu da özellikle dehbli bireyler için faydalıdır. Bu beyin dalgaları genellikle yaratıcılık, odaklanma ve sakinlik duygusuyla ilişkilidir. Bu da litiyanini zorlu görevler sırasında stresi yönetmek ve konsantrasyonu artırmak için mükemmel bir araç haline getirir. Günlük yaşamda de baskı altında sakin kalmayı zorlaştırabilir, sıklıkla stresin artmasına ve önemli faaliyetlere odaklanmanın zorlaşmasına yol açabilir. Bu zorluklar üretkenliği, ilişkileri ve genel refahı etkileyebilir. Litiyanini dahil ederek zihinsel gerginliğini azaltabilir ve beyninizin dikkat dağıtıcı şeylerle başa çıkmak ve mevcut durumda kalmak için daha iyi donanıma sahip olduğu bir ortam yaratabilir. Yüksek stresli durumlarda bile görevlere sakin bir güven duygusuyla yaklaşabildiğinizi hayal edin. Litiyanini rutininizin bir parçası haline getirmek için odaklanmanın gerekli olduğu anlarda veya genellikle bunaltıcı hissettiren görevlerden önce yeşil çayı yudumlamayı düşünün. Daha hedefe yönelik bir yaklaşım için yüz iki yüz miligram litiyani içeren takviyeler tutarlı ve ölçülebilir sonuçlar sağlayabilir. Sinir bozucu yan etkiler olmadan dikkat ve uyanıklığı artırmak için kafeinle eşleştirildiğinde özellikle faydalıdırlar. Düzenli kullanımla litiyane, zihinsel kaos anlarına açık ve sakin düşünme fırsatlarına dönüştürerek dengeyi bulmanıza yardımcı olabilir. altıncı. Rhodiola rosea, adaptogen müttefik. Güçlü bir adaptogen olan Rhodiola rosea, vücudun strese uyum sağlamasına ve zihinsel berraklığı artırmasına yardımcı olma yeteneğiyle bilinir. Stres hormonlarını düzenleyerek ve yorgunluğu azaltarak bu doğal ilaç, bilişsel işlevi ve dayanıklılığı artırır. Dehbli bireyler için Rhodiola, sürekli dikkat gerektiren görevlere Sıklıkla eşlik eden zihinsel yorgunlukla mücadele etmenin bir yolumuz. Odaklanmayı ve üretkenliği artırmaya yönelik etkileri, onu dehb ile ilişkili günlük zorlukların yönetilmesinde değerli bir müttefik haline getirmektedir. Tipik bir günde de, özellikle de zihinsel yorgunluk ortaya çıktığında, göreve devam etmeyi neredeyse imkansız hale getirebilir. Bu yorgunluk genellikle hayal kırıklığına, ertelemeye ve bunalmışlık hissine yol açar ve bu da kartopu etkisi yaparak güven ve motivasyonun azalmasına neden olabilir. Rhodiola, zihinsel enerjiyi geri kazandırarak ve sakin bir uyanıklık hissini teşvik ederek bu etkileri ortadan kaldırmaya yardımcı olur, görevlere yenilenmiş bir odaklanma ve kararlılıkla yaklaşmanızı sağlar. Rhodiola'yı rutininize dahil etmek basittir. Takviye olarak, özellikle yüksek stresli veya zorlu programların olduğu dönemlerde günde iki yüz dört yüz miligram'lık dozlarda en etkilidir. En iyi sonuçları elde etmek için faydalarından sorumlu aktif bileşikler olan yüzde üç rosavin ve yüzde bir seridrosid içeren standartlaştırılmış bir ekstrakt seçin. Düzenli kullanım, zorlu durumlarla karşı karşıya kaldığınızda bile netliği korumanıza ve odaklanmanıza olanak tanıyarak zihinsel dayanıklılık oluşturmanıza yardımcı olabilir. Rhodiola'yı rejiminizin tutarlı bir parçası haline getirerek üretken ve odaklı kalmayı daha kolay bulabilir, günlük stresi büyüme için yönetilebilir fırsatlara dönüştürebilirsiniz. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bunun gibi daha fazla içerik görmek istiyorsanız, bir sonraki videoyu sizin için özel olarak hazırladık. İzlemek için buraya tıklayın.